Şimdi ben insanlara da boş yere hayal satmak istemiyorum ama şimdi dikkat ederseniz bu bir sistem. Yani altı aylık enflasyon TÜİK ne açıklarsa o kadar zam gelecek diye genel bir işleyiş şekli var. Ama ben e, dün bugün herhangi bir yetkiliden, bakandan, e, S G K Genel Başkanı'ndan vesaire filan net bir rakam duymadım. Şimdi hepimiz diyoruz ki TÜİK açıkladı, işte şu kadardı, on iki nokta ikiye tekamül ediyor. Bize bu kadar zam gelecek ve bu. Hani insanların beklentileri var ya, bu hani bir refah payı, belki bir yuvarlarlar, birkaç bin lira daha yukarıya çıkar. Ee, o olasılık çok düşük de olsa bence hala var. Yani yetkili biri, dediğim gibi bakan, bakan yardımcısı, emekliler için, memurlar, işçiler, S S K'lılar için rakam budur. Bunda herhangi bir değişiklik yapılmayacaktır demedikten sonra ve biz e, emekliler de maaşlarını almadıktan sonra öyle bir küçük e, es payı da bence var. Ama
TÜİK de ne hikmetse yıl boyunca yüksek seyreden enflasyon rakamları tam maaşlar belirlenecek bir anda düşüyor.
şimdi bakın, bir de özellikle Ağustos, Temmuz, bahar ayları nedir bizim ülkemizde? Ürünlerin bol olduğu, meyvanın, sebzenin bol olduğu.
Kışa nazaran daha rahat geçen aylar.
Ha, ha kış nedir? Kasım, Aralık, hatta ocağı da katacağız buna. Ee, doğalgaz gideriniz artıyor. Buna bağlı olarak elektrik faturanız artıyor. İşte kömürle ısınıyorsa bunu, bunlar hep üstünüze, ha, üstünüze başınıza, çocuklara bir şeyler alacaksınız, ayakkabı, a, ayaklarına bot alacaksınız filan.
Kışın zaten doğalgaz korkulu rüyamız. <laughs>
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bence Aralık, Ocak enflasyonun yıl içi ortalamasına göre en yüksek olması gereken zamanlar. Meyve sebze ona keza az olduğu için fiyatları yükseliyor. Ama bizde şeyse
Maaşa göre belli oluyor.
şey yapıyorlar. Bir tam tersini hayata geçiriyorlar. Aha bu bizlerin de veya gazetecilerin, medyanın da hesapladığı şeyde kalırsa, meblağda kalırsa bu korkunç bir şey. Hep diyorum yani hükümetin görevi, devletin görevi vatandaşının yaşam standartını hep bir tık yukarıya çıkarmaktır zamana bağlı olarak da. Ama biz aksine hep geri geri gidiyoruz. Yani iki bin elli liraya falan tekamül ediyor en düşük emekli maaşına gelen zam. O da iki bin elli lira, işte bozdur bozdur harca diye bir benzetme vardır ya bizde.
Öyle oluyor maalesef.
Aynı onun gibi ve altı ay sürecek. altı ayda topladığınız zaman yapılan zammı altı ile çarptığınız zaman bir maaş bile yapmıyor.
Yazık.
Bir emekli maaşı bile yapmıyor yani.
Böyle.
Gelelim gündem konumuza, bir diğer gündem konumuza. Şimdi efendim iki gündür Eskişehir'de yaşanan elin bir trafik kazası haberini konuşuyoruz. Ne kadar kaza demek de doğru bilemiyorum ama çok ihmal var. E, konuyu iki açıdan değerlendireceğiz. Öncelikle onu belirtelim. Şimdi trafikte yarış halindeki iki otomobil. Öncelikle e, buradaki ihmale dikkat çekmek istiyoruz. İki trafik magandası yarış halinde ilerlerken Selami Vardar Bulvarı'nda, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi Selami Vardar Bulvarı'nda tramvay durağına giriyor otomobillerden biri. Maalesef orada üç canı hayattan kopartıyor. yirmi bir yaşındaki Eray Akyol, on dört yaşındaki Ayşegül Seliti ve yirmi bir yaşındaki Samiye Saygı. Eray Akyol askere gidecek, daha gencecik delikanlı. Ayşegül Seliti öğrenci, Samiye Saygı da şehir hastanesinde çalışan bir genç kızımız. Bu üç genç insan bir trafik magandasının kurbanı oldu. Hiç yerine yaşamlarını yitirdi efendim. Öncelikle buradan sürücülerin duyarsızlığını değerlendireceğiz. Bir diğer dikkatini çekmek istediğimiz noktaysa buradaki alanda sık sık meydana gelen trafik kazaları. Burada bir sorun var. Sık sık trafik kazası meydana geliyor. Bölge sakinlerin e, konuşmaları da, açıklamaları da o yönde. Oradaki o soruna ilişkin de yetkililere sorumluluklar, görevler düşüyor. Bu noktada Sayın Aydoğmuş, sizlerin yorumlarınızı alacak olursak neler söylemek istersiniz?
Maalesef duyduğum zaman ben kulaklarıma inanamadım, inanmak istemedim. Ee, ama maalesef gepegenç üç insan bir hiç yerine senin de dediğin gibi e, hiç yoktan yaşamlarını yitirdiler. Bu ne demek? Hem onlar yaşamlarını yitirdi, hem aileleri, arkadaşları, sevenleri e, çok büyük bir acıyla baş başa kaldılar. Bunun telafisi, tarifi bir takım sözlerle, laflarla anlatılacak, ifade edilecek bir şey değil.
Çok zor, evet.
Şimdi senin dediğin gibi bu bir kaza değil, bu bir cinayet. Resmen teammüden adam öldürmek gibi bir cinayet. Şimdi yakınları da dinliyor olabilirler diye ben tereddütle ifade ediyorum ama nasıl bir hızla çarpmaktır ki e, bu geniş bulvarlarda falan aydınlatma direkleri vardır.
Hı hı.
Yani caddeyi, yolu aydınlatmak için. Kan onların tepelerine kadar sıçramış. Anlatabildim mi? Ve bir aklım almıyor. Yani bir kerede üç insanı birden ve olay yerinde yaşamlarını yitiriyorlar.
Bir de arkasına dönüp kaç, bakmadan dönüp kaçıyor yani.
Ağır yaralı, ha ağır yaralı hastane falan yok. Yani bu, bu ne kadar korkunç bir şeydir. Yani düşünün, bulvar, Bunlar ralli yapıp geliyorlar. Tramvay durağının etrafında hafif es yapıyor. Ama bir tanesi işte akıllı olan gördü aklının maharetini. E, direkt tramvay yolundan gidersem, hattın üzerinden gidersem diğerinin önüne geçerim düşüncesiyle. Tabii bu çocuklar da yavrularım e, tramvaydan inip karşı tarafa geçerken kendilerini rayın üzerine ayaklarını bastıkları an bu korkunç olay gerçekleşiyor maalesef. Dediğin gibi of, bunun eğitimle mi, zihniyetle mi, şunla bununla nedir? Yani ben düşünüyorum, hadi insanları görmemiş olabilirsiniz. Çünkü orası tramvay durağı olduğu için de aydınlatmaları biraz daha fazladır diğer yerlere göre. Ya sen orada koskoca tramvayı da mı görmedin? Yani burada tramvay varsa illaki inen binen insanlar vardır o anda. Olabilir bu ama demek ki bu böyle bir şey. Ee, diğeri de bu durak e, hat iki bin on dokuz yılında hizmete girdi. E, beş altı yıl önce ve bu üç ölümlü, üç canımızdan ayrı iki ölümlü kaza daha yaşanıyor, yaşanmış.
Bölgede bir sorun var, bu belli yani.
Yani evet, altı yılda beş kişi yaşamını yitiriyorsa bu durakta bilin ki orada bir sorun var. Ya fiziksel bir sorun, ya dikkatsizlik, ya başıboşluk, ya yetkililerin olmaması ama burada Büyükşehir, UKOME, Estram'ın kendisi gün evvelinden UKOME'yi falan beklemeden, geçici olabilir bu ama bu tür araçların şu ya da bu şekilde bu tramvay hattına, yoluna girmemeleri için, girmelerini önlemek için her türlü önlemi almalılar. Ben abartıyorum, yazımda da yazdım ama duvarsa duvar da örmeliler. Çünkü bu olmayacak.
Yani üç canımızı yitirdik yani.
Yani ha, yani demek ki çok ciddi bir şey var.
Bence hiç abartmıyorsunuz. Ne yapılması gerekiyorsa yapılsın yani.
Bu nasıl görmezden gelinir? Nasıl şey yapar? Ki muhtarın dediği de defalarca yetkililere ilettim. Çok başta umursamadılar ifadesini kullanmıyor o ama bence öyle. Son biraz bastırmasıyla da UKOME'ye gideceğiz. UKOME karar alacak. İşte ön hazırlıklar yapılacak. Belki orada kısa zamanda filan tekrar can kaybı yaşanabilir. İnşallah yaşanmasın zaten de. Ama önlem, önlem almak, yani keşke şöyle olsaydı dememek için gereken bir an evvel yapılmalı.
Önlem şart.